Merhabalar, Film Hafızası'nın sunduğu podcast'te hoş geldiniz. Ben Film Hafızası ekibinden Hilal.
Ben Başak.
Lelma&Thuise'in bu bölümünde Emma Seligman'ın yönetmenliğini üstlendiği Shiva Baby filmini konuşuyoruz.
Şimdi öncelikle belki şöyle başlamak gerekir. Film benim yani beklediğimden çok başka bir şeydi. Ben yine böyle bir gençlik, bir keşif hikayesi sanıyordum. Ya da işte ergenlik döneminde bir başrolümüz var ve onun yaşadığı hem bir takım işte cinsel keşifler hem ergenliğe ilişkin bir takım özgü şeyler, onlar üzerine bir film sanıyordum. Yine böyle bir yanı var ama ben şeyden çok şaşırdım. Daha böyle hem işte dini bir ritüelin içinde bir tek mekan filmi olması ve aslında çok böyle tipik olmayan işte mükemmelliyetçi bir ailenin daha asi kızı meselesi olmasına şaşırdım. Bambaşka bir şey bekliyordum. Bilmiyorum, sen ne düşünüyorsun?
Ben yani ilk izlenim olarak beğendim gerçekten. Böyle hani bir solukta izlenen, biraz yorucu, amiyane tabirle kafa ütüleyici bir film. Ama şöyle kafa ütüleyici, hani fazlaca empati yapabileceğimiz türde. O akraba muhabbetleri böyle üzerine üzerine geliyor izlerken. Önümüzde bayram zaten. <laughs> Tam bayram öncesi izlemek muazzam oldu.
<laughs> Ay evet evet. İçim şişti valla.
<laughs> Konusundan istersen hani çok da öyle uzun uzadıya bir konusu yok ama bir cenaze törenine katılmasını anlatıyor başrol kızımızın.
Hı hı.
Aklıma şu cümleyi getirdi benim ya film. Hani bir şey vardı ya, meşhur bir tweet: değerli feminist arkadaşlar, unutmayın bizim vazifemiz düşüncelerimizle <laughs> aile yemeklerini sabote etmektir. Hadi hakkınızda hayırlısı.
<laughs> Evet evet. <laughs> Feminist ve sosyalist gençler. Ay, çok iyi bir tweet o yine. <laughs> Bayram öncesi onu da almış olduk. İyi oldu. Bir de ben şeyi sevdim hani şimdi böyle işte körler sarlar birbirine ağrıyor ya, böyle herkes işte şey sosyoekonomik olarak üst sınıf, eğitimli insanlar, işte herkes çok iyi ebeveynlik yaptığını bir noktada kanıtlamaya çalışıyor, işte çocuklarının çok iyi yerlere geldiğini, çok iyi okullarda okuduklarını böyle birbirlerinin gözüne sokuyorlar ama sonra birbirlerinin arkasından dönen bir dedikodu furyası var vesaire. Bu noktada yani çok benzer değil, hatta tamamen ayrı şeyler ama bana şeyi hatırlattı. İşte Happy End'de aslında şey herkes gösterdiği hayatın dışında bir hayat yaşıyor diye işte aldatmalar bilmem neler falan filan. Mesela burada da benzer bir şey var gibi hissettim. Çünkü insanlar o işte gerçek yaşantılarını birbirlerinden saklama yönünde bir eğilim gösteriyorlar ve Daniel'di sanıyorum baş karakterin adı. O da aslında bütün gerçekliğiyle yani hiçbir şekilde <laughs> hiçbir şey örtbas etmeye çalışmadan nasıl yaşıyorsa, nasıl hareket etmek istiyorsa ve düşünüyorsa hepsini açıkça ortaya koyuyor gibi bir şey var. O noktada hoşuma gitti. Hatta o beraber olduğu kişi var ya, yani para karşılığında işte insanlarla beraber oluyor.
Hı hı.
Onunla cenazede karşılaşıyor. Bakıyor aslında adam evliymiş falan filan. Bir yandan zaten hani filmdeki büyük ihtimalle en büyük hani kriz bu. Biraz bunun etrafında dönüyor vesaire. Mesela ben o çift taraflılığı çok sevdim. Bunu gösteriyor olması çok hoşuma gitti.
Evet. Yani mesela hani zaten ilk sahnesinde kendinden hani yaşça büyük olan Max'le hani aralarında nasıl bir ilişki var buna işte tanık oluyoruz. Daniel hani geçinmek için işte okul masraflarını karşılamak için bunu yaptığını söylüyor. İşte pahalı hediyeleri kabul ediyor ama biraz böyle hani alaycı bir tavrı var burada. Benim o hoşuma gitti. Hani asla böyle bu işe mecbur gibi görünmüyor. Sanki böyle tamamen kendi istek ve rızasıyla hani bu durum içerisinde ve hiç de şikayetçi değil hatta. Hani böyle bundan da böyle gizli bir zevk alıyor gibi. Yani hani o böyle tabuyu örtbas et, şey, örtbas diyorum. Tabuyu alt üst etmekten böyle zevk alıyor gibi. Sonra işte hani filmin yani neredeyse tamamının geçeceği eve hani geçiş yaptığımızda aslında şey bayağı da bir tırmanıyor.
Hı hı.
Şey ben de çok güldüm gerçekten. Hani demek ki hani toplumdan topluma hani biraz böyle makyajı kılıfı değişse de bazı şeyler gerçekten hiç değişmiyor. Hani bir cenazedesin ama kimse cenazeyle ilgilenmiyor mesela. Dikkatini çekti mi yani? Kim ölmüş mesela hani bunu hiç biz bilmiyoruz.
Evet, evet.
Hani mesela insanlar böyle hani birbirine hani ölenle ilgili anılarını anlatır işte bir şey olur hani bir anma töreni gibi de değil. Yani herkes yemek yiyor. Sanki böyle bir kokteyldeyiz evin içerisinde. Bu bana çoğunlukla çok garip gelmedi mi? Bizdeki cenazeden biraz farklıydı bu bu arada hani.
Evet, evet. Bence de. Ben bir noktada şüpheye düştüm. Yani bunlar bir şey mi kutluyorlar falan. Ben mi yanlış anladım falan diye düşündüm.
Ha, evet, değil mi? Doğru. Sanki böyle hani bir ne bileyim bir bayram işte ne bileyim bir şey falan gibi bir şeyler.
Çok komik, çok tatlı.
Yani hani bir filmin bir yerinde yas kelimesi geçmese anlamazdık yani.
Aynen öyle. Bir de şey fırsatını bulduklarında hani birbirlerine bu cenazeyle alakalı ne kadar üzgün olduklarını da aktarmaya çalışıyorlar ya. Bu da çok komik bence yani. Hani <laughs> yine o ya burjuva mı diyeyim bilmiyorum ama genelde zengin insanlar falan.
<chuckles>
O burjuvaziye ilişkin de bir <laughs> eleştiri var gibi dönüyor bir yerden.
Evet, evet.
Hı hı. Çok hoştu ya. Ben bilmiyorum. O açıdan çok sevdim. Yani hani Daniel'le öyle aman aman bir bağ kurmadım açıkçası. Şey noktasına katılıyorum sana. Belli toplumsal tabuları ve hani belli ki işte Yahudiliği katı bir şekilde yaşayan bir ailenin içinde. Yani bu kutlamalar onlar için önemli. Sürekli olarak işte Yahudi olmayan biriyle evlenmek üzerinden dönen bir böyle minik şey var. Yani küçük grupçuluk var falan filan. Öyle bir kültürel toplum içerisinde tabuyu yıkmaya çalışıyor olması gerek işte cinsel olarak işte gerek fikirleri doğrultusunda vesaire. Bu çok hoşuma gitti. Ama beni filmde eğlendiren şey daha çok o arka plandaki insanların telaşıydı. Bir de Daniel'in annesi mesela yani hafif narsistik bir belli ki böyle işte şey yapmaya çalışıyor.
<chuckles>
Daniel'e çok yükleniyor. Yani sürekli olarak bir yerden eleştirel yaklaşmaya çalışıyor falan filan. Yani ne yapıyorsa bir türlü yaranamıyor kız tabiri caizse. Ama dışarıya bunu gösterirken ne kadar mükemmel bir aile olduklarını, işte Daniel'in aslında hiçbir zaman öyle söylemek istemediğini, onun yerine konuşuyor falan filan. Oradaki o anne kız ilişkisi de benim dikkatimi çekti. Yani hani Daniel'in belki bu kadar da şey olmasının, daha asi ve savruk olmasının kökenlerini de bir noktada bize veriyor. <laughs> Babasına zaten hiç girmiyorum. Şeyde o kadar güldüm ki ben o arabaya <laughs> 30 kişi.
Ya babası hani bir insan gerçekten bak bu da bir toplum gerçeği olabilir yani. Hani anne kız arasında çılgın bir gerilim var. Baba bundan bihaber. Yani hiç hani şeyi değil yani ne denir ona?
Hani mevzudan haberi yok yani. Ha, eğleniyor kendi başına, neşesi yeter tadında takılıyor öyle hani.
Evet. Doğru, gerçekten Read the Room bir adam.
Ha, anne kız gerilimini Evet, yani anne kız geriliminin de hani sonlara doğru o yumuşamasına ve hani Daniel'in hani anne seni ben utandırıyor muyum dedikten sonra annesinin şefkat göstermesi, hani sonlara doğru böyle o ilişkilerinin yumuşaması benim çok hoşuma gitti bir de. Yani o dinamiği güzel yakalamış.
Ya aynen öyle ve adam gerçekten ya bu arada stereotipik bir şey bu bence. Yani film bunu bilerek bu kadar karikatürize etmiş o baba figürünü. Şey çok komik. Mesela o arabaya aldığı herkesin arasında bir gerginlik var. Korkunç bir şey. Herkes bunun farkında ve adam bunun farkında olmadığı için herkes binmek zorunda kalıyor.
<laughs>
Yani çok güzel, çok iyi.
Mükemmeldi bence de ya. Aa, bize gelseniz akşam bizde kalın falan böyle hani karısından habersiz böyle veya hani hiç konuşmadan danışmadan kendi kafasına göre iş yapan. Böyle bir haber dünyadan çok komik bir profildi gerçekten.
Yani kesin.
Yani mesela şey yaparken de hani evin içerisindeki muhabbetlerde de hani anne sürekli böyle hani bir şeylerden bir şeyler ters gidiyor bakışıyla böyle hani kızını süzüyor, bir şey yapıyor. Hani algıları çok açık. Baba da bu yok yani. Gerçekten yok.
Evet, şey yapamıyor o insan ilişkilerini, o sosyal kuralları falan <chuckles> kavrayamıyor asla. Çok bilmiyorum.
Komikti ya.
Ama ben çok keyif aldım. Ben sadece şunu düşünüyorum. Mesela bu film epey popüler oldu, yüksek puanlar aldı falan. Yani işte 8.3 falandı yanlış hatırlamıyorsam.
Oo, o kadar.
O kadar verir miyim? Sanmıyorum. Ama şey mi böyle güzel, işte seyir zevki yüksek, tatlı bir filmdi.
Ya ben de o kadar vermezdim.
Sevdim ben.
Evet.
Oyunculuklar iyiydi.
Yani mesela şey güzeldi, evet katılıyorum. Seyir zevki yüksekti ama 8.3 mü konusunda ben de biraz açıkçası şeyim hani çok 8.3 değil bence 7 falan belki. Yani ama şeyi güzel kurmuş o atmosferi, hani böyle gerilimin gitgide artması, hani evin o kız için artık gerçekten böyle hani kızın o evde durmasının gitgide zorlaşması, işte ne bileyim zaten kendisinin böyle bir dolu kafa karışıklığı yaşarken bir de herkese yetişkin olduğunu ispatlamak zorunda olması falan. Bunlar güzeldi. Ama mesela hani o işte abartılı müzik kullanımı, böyle hani yakın plan yüzlerin böyle işte gitgide dalgalanması vesaire falan, bunu biraz klişe buldum açıkçası.
Evet, doğru. Onu yani o ifade ediş şekli bence de öyle olmamalıydı sinematografik açıdan ve bir yandan şu da geldi aklıma sen söyleyince. Önemli bir nokta da filmde evet hani Daniel'in kendisinde yetişkin olduğunu ve bir şeyleri tek başına yapabileceğini böyle insanlara aktarmaya çalışması. Çünkü annesi de babası da çok kontrolcüler. Hani hep böyle işte çocukmuş gibi onun adına karar almaya çalışıyorlar ya da işte söylediği her şeyi düzeltiyorlar gibi gibi falan. Bu biraz da şey eleştirisi gibi geliyor bana bir yandan. Mesela biz de üst jenerasyonlarımızda bunu yaşıyoruz ya hani en iyisini onlar biliyorlar her zaman ve hala işte kaç yaşında olursak olalım bizim adımıza özellikle insanların yanındayken, özellikle yaşıtlarının yanındayken konuştukları bir <chuckles> hal var vesaire.
Evet.
Bence bu noktada da çok önemli bir yerde duruyor. Yani benzer kültürler içerisinde demek ki böyle şeyler olabiliyor ve aslında kızın öfkesi de bir yandan kendi adına asla konuşamıyor olmasından geliyor. Aslında bir sürü şey yapıyor. Yani bir şekilde para kazanıyor, işte okulu var, işte bebek bakıcılığı yapıyor falan filan ve yaşının getirdiği aslında bir takım geçiş dönemlerinden geçiyor çok normal olarak. Ama bunun dışında gayet zeki biri ama bu zekası kimse tarafından kabul görmüyor. Çünkü neden? Yaşı küçük gibi kültürel bir algı var.
Evet.
Bence onu da böyle çok inceden çok tatlı anlatmıştı film.
Ya şey mesela dikkat ettin mi? Hani insanlar Daniel'e bir soru soruyor, sonra annesine bakıyor. Hani Daniel konuşmuyor.
Evet, evet.
Annesi hani soran da aslında Daniel'den bir cevap beklemiyor gibi. Hani böyle annesine dönüp konuşuyor sanki. Orada Daniel sadece böyle şey gibi hani süs, hani konu mankeni gibi böyle duruyor. Annesi onun adına konuşuyor. Yani o hani hakikaten böyle hani üçlü konuşma sahnelerinde falan ben de bunu çok net sezdim yani. Ya tam diyorum ya işte ya hani çılgıncasına empati yani tam bayram öncesi dedim hani buna hazır mıyız gerçekten? Düşünüyoruz ya işte bakalım. <laughs> Geliyor.
<chuckles> Doğru. Bir de belki son olarak hani Maya ile olan ilişkisinden bahsetmek gerekebilir. Hani aralarında işte romantik bir durum olmuş önceden anladığımız kadarıyla. Şimdi de böyle gerginler vesaire. Mesela bu da aslında o kültürce kabul edilebilir bir şey değil. Ama bir yandan herkes bunu biliyor. Herkes bunu bildiği halde işte herkesin gözü ikisinin üzerinde ama tamamen yok sayıyorlar. Yani öyle bir şey hiç olmamış gibi farz ediyorlar.
Evet.
Oysa ki gayet cenazede dahi yakınlaşma imkanı buluyorlar. İşte aralarında belli bir gerginlik var ama bir yandan işte barışıyorlar da sona doğru gibi gibi. Mesela bu da tamamen görmezden gelinmesi de önemli bir şey söylüyor bence bize.
Evet. Yani sonu da biraz böyle hani biraz da böyle Sisterhood'a da bağlayabileceğimiz bir şekilde bitti ya hani. Hani el ele tutuşmaları dostane miydi yoksa romantik miydi? Orada da biraz böyle sanki film bizi ikilemde bıraktı gibi hissettim ben.
Evet. Belki o noktadan hani bir kimlik arayışı gibi değerlendirmek mümkün ama şeyi de tabii daha çok vermemiş bize yani önceden ne oldu da araları böyle oldu.
Belki de.
Katılıyorum sana.
Evet. Belki de ikisinin de kafası karışık veya hani.
Belki de aynen öyle.
Belki de.
Ya, hı hı.
Peki şeye ne diyorsun? Bu da benim çok sinirimi bozan bir şeylerden biriydi. Mesela evde karşılaştıkları zaman Max olaydan o kadar da çok rahatsız olmuyor. Çünkü hani orada güçlü bir konumda, hani yanında karısı var, çocuğu var.
Evet.
Hani biraz daha böyle hani toplum tarafından kabul edilebilir bir halde orada. Ya bu mesela benim çok sinirimi bozdu ya. Biraz böyle belki hani toplumsal cinsiyet eleştirisi gibi diye bir hani kız daha çok o gerilimi hissediyor üzerinde. Adam da tam tersi böyle hani söyle hadi bakalım işte sen rezil olacaksın falan der gibi bir hali var yani.
Evet. Bu çok gerçek ama bence. Çünkü o Max gibi bir tiplemeyi hepimiz tanıyoruz ya böyle hani.
Evet. Evet, evet, aynen.
Aldatır, eder, istediğini yapar falan ama bir şekilde bundan kurtulur, bundan sıyrılır ve işte toplumda prestijlidir, eşi vardır, çocuğu vardır, kandırılmıştır falan filan gibi aklanır ya. Bence çok yerinde bir karakter olmuş yani şey bizim hani nefret duymamız açısından. Çünkü kız geriliyor.
Evet.
Çünkü Evet, bir şeyler kızın başına gelecek. Hani Max'e hiçbir şey olmayacak muhtemelen. Ve eşi de aslında belli bir noktada farkında yani işte çocuğu tutması için zorluyor, bilmem ne yapıyor.
Evet. Zaten telefonu da o şey yapıyor ya, fark ediyor ya.
İşte Daniel'in üzerine gidiyor. Aynen öyle. O yüzden yani çok sinir bozucu olmakla beraber çok yerinde buldum ben Max'i.
Ya evet, aynı benzer şekilde hani eşinin de kocasına değil de kıza yürümesi. Hani kızın üstüne gitmesi, hani Max'in üzerine gittiğini şey yapmıyoruz.
Aynen, aynen öyle.
Yani daha çok böyle tam bir şey ya hani cidden toplumsal cinsiyet gerçekleri yani biraz bu yönlerden sinir bozucu buldum açıkçası.
Ya. Hı. <chuckles> Evet, yani bunu aktarmak açısından iyi olmuş bence.
Yani.
Çünkü şey hoşuma gidiyor benim filmlerde. Mesela bu konuştuğumuz şeyleri çok böyle gözümüze sokmadan ince yerlere işlemiş olduğunu düşünüyorum ben. Hani Daniel'in çok ötesinde bir takım kültürel problemlere değiniyor ya. Bunu çok minik minik küçük işte hareketlerle yapmış olmasından ben keyif aldım sanırım filmin.
Hı hı. Evet, ben de. Sonunda da böyle hani üst baş dağınık bir halde <laughs> hani böyle evden çıkması.
Oldu sonu ya.
<laughs> Hani simgesel olarak çok tatlıydı bence gerçekten.
Evet evet, kesinlikle.
Makyaj akmış, üst baş böyle perişan, kahve döküyor. Yani kızın başına gelen pişmiş tavuğun başına gelmedi diyebileceğimiz bir şey yani. Hani böyle orada.
<chuckles>
Hani herkesin içinde o kitapları devirdi. Hani böyle artık hani görebileceği en dip noktayı gördü. Ay tamam artık yeter dedi böyle. Hani bundan sonra ne olacaksa olsun.
Doğru ve yine üstü kapatıldı mesela her şeyin.
Öyle.
Yani sanki yine güllük gülistanlık çıkıldı evden, binildi arabaya ve pıtı pıtı gidildi falan.
Evet, evet, aynen.
Hoştu ya, ben sevdim genel olarak.
Evet. Yani işte biraz da böyle hani aile böyle bir şey ya hani işte hani hem her durumda hani koruyucudur işte hani gerekiyorsa üstünü kapatır ama işte ne bileyim hani kol kanat gerer ve hani onu oradan götürür falan gibi biraz da hani hem iyi hem kötü hem manipülatif hem koruyucu böyle şey bir tarafı da var.
Evet. Aynen öyle, katılıyorum.
Öyle.
O zaman
O zaman Lelma&Thuise'in bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kal diyelim.
hoşça kalın.